Ne diyor bu? Söylediklerine göre bu düğme kulenin tepesindeki kapıyı açıyor ve bir şey anladım. Hey, şurayı açıyor. Ama ben bunu burada bırakıp gidemem bence. Şimdi biz nasıl yukarıya çıkacağız? Her yerde mavi köyü gösteriyor. Lan bir dur. Heh. Oldu. Tamam, gel bakalım. Hayır, para düştü. Neyse. Yürüyelim şuralarda. Heh, bak kısa yol açtık. Şimdi aşağı atlayıp şurada bir yer var daha. Yine burada bir şey var. Burayla alakalı. <coughs> Seni bir killeyim. Dur lan. Hı. Size de sıra gelecek. MacGuffin bir müzeye aittir. Neyse sen şey mi? Indiana Jones mu? Buradan nereden gideceğiz? İki yerlerde gidelim. Bana. Hı, bak. Ya siz hayırdır? Düşün bakayım aşağı. Oh yeah. Kılıç hasarı artmış. Güzel. Hayır dur orada. Heh. Oh, durabildim sonunda.
Güzel. Şurada bir yer var. Ha, hiçbir şey yokmuş. Boşa geldik. İki altın için. O sırada az önce bir altın için dünya araları verici olan. Şu ne? En başta buradan başla diyormuş. Şurada bir şey var. Ha, kapı kapalı. Hı. Burada bir checkpoint olsun. Evet, checkpoint dediğim yukarıya kadar zıplatıyor ya. Onlardan. Bu ne? Bu ne? Düşme. He. Aa, burada kutu var lan. Kutuyu nasıl alacağız? <coughs> Güzel. Dur bir dakika. Şuradan zıplayıp şuraya gitmem lazım benim. Mesela. Hop, aynı yer. Bir dakika. Heh. Güzel. Maksimum can. Artı iki. Güzel. Buradan da bir yere gidiliyormuş lan. İlla. Oraya gitmek zorunda değilmişim. Tamam. Tamam, checkpoint'imizi aldık. Bu ne? Ha? Peki o ne işe yarıyor ki? He, tamam. Tamam, şöyle yapıyoruz. Sonra hop, tamam.
Buralarda gizli bir yer yok değil mi? Tamam. Devam ki. Şurada bir yer var. Bura ne? Oo, ne var burada? Güzel. Hayır. Devam ki. O ne? Heh. Güzel. Oh be. Ha bak. Bir, iki. Güzel. Heh. İyi, iyi. Şimdi şuradan bir analiz yapalım. Nerelere gitmedik? Gidilmedik yer bırakmayalım bence burada. Şu an açılmış açılmamış olabilir daha. O özelliğimiz. Dur lan, şuraya gidiliyordu ya, ne güzel. Nasıl gitmiştim oraya? Şuradan mı gitmiştim? Gidelim bakalım. Ne yapıyorsun lan? doksan bir altınımız var. Şurada birisi var da. Uğraşmak istemiyorum. Lan sen Ha, artık bende ne var? <coughs> Dörtlü zıplama, beşli zıplama olacak mı merak ediyorum. Yalnız ben şu adamın şeylerini bulamadım. Hayırdır lan siz? Gel lan. Ee, ne oldu lan?
Can yenileme artı beş. Bu ne? Farklı bir taş var burada. F. F. Evet. Bura, daha buranın üstünde bir yer var mı acaba? Şura var da. Oraya nasıl iki saniyede şey yapacağız ki? Ha, böyle mi gideceğiz acaba? İki saniyede koşabilir miyiz? Koşmamız lazım. Hadi ah be. Peki bunu buraya koysak. Son anda iki saniyelik bir şey daha elde eder miyiz? Bak. Şöyle gittik. Ondan sonra şöyle. Hadi ha. Oh yeah. Açıl bakalım. İlginç bir yer. Hatta şurada bir şey var sanki. Neyse. Şuradan açalım bakalım. Neymiş? Kutsal kılıç. Artık tahta me- mezarları yok edebileceksin. Düşmanın ormanları terk etme doğmasını engelleyebilirsin. Oo, güzel. Artık mezarların tahtalarını yok edebileceğiz. Ama sanırsam tahta mezardan fazlası vardı. Bir deneyelim bakalım bir tane bulursak. Şuradaki şey alalım. Gel hele gel. Ha bak burada var. Oo. Bayağı da para veriyor. Geri dönelim. Şurada da bir yer var sanki.
Ha bak paralar beni nereye getirdi. İyi iyi. Aa bu ne? Zırh. İyi. <coughs> Güzel güzel. Ya mesela böyle paraların seni bir yere götürmesi ve buraya bak demesi iyi, güzel bir şey bence. Ne yapıyorsun lan? Full zaman. Aha. Şurada da bir tane var. Bırak kısa yol mu acaba? O yüzden mi? Tektürdü. Mesela bu ne yani? Bu niye böyle bir şey yapıyor? Şşş. Aç hele aç aç. Allah. Ne oldu lan? Başaramadım. Bu ne? Oh yeah. Gizli kup ışınlaması mı? Küpü mü ışınlayabiliyorsun? Anlamadım. Zaten bunu yapamıyor muyduk? Hasar mı fazlalaştı? Allah Allah, anlamadım. F mesela. Mesela bunun yok. Tam olarak anlayamadım. Ya sen kimsin lan? Herhalde direkt ışınlıyor yani, kenarlarını falan koymuyor. Orada buralar ne? Altın var lan. <coughs> Şuradan bir yere gidemiyoruz. Aha. Şuraya nasıl gideceğiz? Heh. Güzel. Oh yeah. De şöyle de bir şey var. Buradan çıkış var değil mi? Yoksa boşuna. Bence yok. Bence yok. Let's go dışarıya. Evet. <coughs> Gidelim bakalım. Geriye nasıl gidecektik biz? Onu unuttum. Heh. Heh, güzel. İyi. Yani diyorsun ki dünya aslında dev bir kum havuzu. Onun tarafından inşa edilen bir kum havuzu. Her şeyi o kontrol ediyor. Onun varlığından şüphe mi duyuyoruz? Sen ne anlatıyorsun? He, duyuyorsak bunu. Ne oluyor lan? O ne lan? O maşallah, o ne ya? <laughs> O nasıl bir yaratık lan? Zırh mırh bırakmadı. İçinden geçti. Öldü mü lan? Hadi gidelim. Her şeyi ben yapıyorum ama sen neredeyse Mehmet köydeyiz. Çok kolaymış gibi konuşma lan.
Ha bak orası burası. Hala diyor neredeyse. Lan ne yapıyorsun? Para alamıyorum ya. Satıcı matıcı var mı? Ne? Neredesin? Daha içeriye giremeyiz hayatım. Mavi ve mor kristallerden iki Magnifis'ini almalısın. Sonra bana dön. Magnifis'in ne ya? Allah seni. Ne diyorsun? Bunu kum havuzu denilen şeyi inşa etmesi ne kadar sürdü? altı saat sonra bir saat boyunca denildi. Çılgınca değil mi? Bu ne? Bu ne? Ay tarzı bir şey mi var? Dur. Şunun üstüne çıkacağız. Şu işini yollayacağız. Hadi görüşürüz canım. Al bakalım kafana. Pil buldum. Supercell pil. Pilleri nereye sokacağız? Şurada lav yeri var. Şura nereye açılıyor? Umarım bu kapı Rattlehag'ı içeride tutacak kadar güçlüdür. Rattlehag kim ya? Kaç saat olmuş yayın? Bir buçuk saat daha var. Tamam. Yine her zamanki gibi aşırı derecede çok yer var. Para alamıyoruz abi. O sen kimsin lan? Himguy'un saçı. Efsane saççı Himguy'un saçını çaldın. Düzgünce kesilmiş saçlar anlaşılacağı üzere saçına yeni bakım yaptırmış ve eve dönerken ayağı takılmış. Çok üzücü. Arkanı dönerken saçı olmadan çok aptal göründüğünü anlıyorsun. Böyle kahraman altında evde depolanır. Neyse.
E benim buraya geliş amacım neydi mesela? Şuraya diyor. <coughs> Orayı nasıl yapacağız lan öyle? Bir dakika, şöyle yapsak. Olmuyor. Onu nasıl yapacağız lan? Heh. Yaptık. Gel lan buraya. Lan. Bunlar bir bir şeyle meşgul. Bir şey yapıyorlar bunlar kesin. Neyse. Şurada bir yer var. Burada yeni bir köy var. Bu alandaki tüm tahta mezarları temizlersen bu şeyi açacağım. Hemen. Temizleyelim. Şurada bir şey var. Buradan çıkılıyor mu? Yok. Yok, çıkılmıyor. Bak şurada var bir tane, tamam. Hani ne kadar yazdın falan. Burada acaba şey var mı? Merak ettim. Satıcı matıcı. Her yerde para var. Yeni bir tarif üzerine çalıştım. Su ve bir adet kırmızı tohum. <coughs> Onları mağaradaki makineye koy. Tohumlar dükkanın arkasında. Çok şey istiyorsunuz be ya. Sen ne istiyorsun? Bu kadar mavi kristale gidersen oraya gitmelisin. Ha, gidersin. Bir dakika.
E bunlar niye yok oldu mesela? Allah Allah. Bu ne? Heh, sonunda be. Silah kritik hasarı. Muhteşem materyal. Maksimum can. Maksimum para. Her şeyi aldım. Teşekkürler.